Evet arkadaşlar, bugün e, ormanda kalacağız. E, hemen geçmek istiyorum. Bu arada elimde U F O var. Gördüğünüz gibi. Yani. Neyse arkadaşlar, geçelim. Arkadaşlar umarım siz gelmişsiniz. Şimdi adı diyeceğiz. E, kankam da fasulye yiyecek. Yani ben yiyeceğim söyleyeyim. Bir dakika. Ne? Ay yok. Neyse yedik. Ee, şimdi gezeceğiz arkadaşlar. Bu arada oyun diyarının verdiği bilgiyle e, şu yelpazeyi, bu oturağı, bu oturağı e, ve bu sepeti yaptık. Sağ. Buradaki şeylerle yaptık. İzlerseniz görürsünüz. Neyse. Ay bu ne? Arkadaşlar bir de ön diyar diyordu ki, hatta ön diyar yapsın. Kankam yapsın. E, buna pasta yedireceğiz şimdi. Bilmiyorum. Gidiyor mu? Yok. Aa, rengi fasulyeyle aynı renk oldu. Ee, ben o zaman bunu yedireceğim. Yeniliyor mu? Yenmiyor. Ne yedirelim? Bal yedirelim. Yani. Aa, bal kayboldu. Sırtında vardı yedek. Ee, onu tamam, al bakalım. Sarı olacak. <laughs> Evet arkadaşlar, sarı oldu. Bunda e, bu arkadaşlar burada oyuncak. Yani bunu alacağız bu yüzden. Kankamla. Şöyle içine koydum. Neyse bu pazarı da içine koyalım. Ve ay koyamadım. Hadi o zaman geç. Şimdi arkadaşlar e, buradan kapatalım bir dakika. Çıkalım.
Tamam. Evet, şimdi şu gördüğünüz teleferik gibi bir şeye bineceğiz. Ee, gördüğünüz teleferik yani. Bir böcek bakayım bir. Tamam. Bir çekelim bakalım. Hı. Şimdi arkadaşlar biniyorum. Ee, kanka şu U F O'yu bir al. Sen kanka ver. Al. Tamam iyi, ben biniyorum. Ee, hazır taktım. Hop. E kanka iyi, sen iyi, şeye geç de karşıdan beni yap. Satmayı yapabilirim. Bir dakika. Geldim kanka da in. <laughs> Geldim. İyi, sen de binmek ister misin kanka? Bir dakika, kafamdaki şeyi çıkartacağım. Tamam kanka bineyim bir dakika. Bakalım. Bunu takacağım. Biniyorum mu? Çalıştırıyorum. Kanka çalışmıyor. Kanka da bir kere de çalıştırayım. Kanka çok güzeldi, bayıldım. Muhteşem. Neyse kanka. Ay bırak kanka. Aa kanka aşağı düştüm. Neyse gel kanka ya, bir şey olmaz. Okey. Gidelim. Eee ne varmış böyle? Gece olunca burayı gözetleriz artık. Evet evet, kitap koymuş. Şu maymun da ne böyle? Ee, neyse. Hadi gelin. Hadi gelin. Gelin. Biliyorum. Neyse e, o zaman gidiyorum. Hadi gelin. Hadi binelim. Evet evet evet. Hop. Hayır kay kay birazcık yana kay kanka. Al bu arada U F O'nu tam alayım. Bakalım şimdi e, bir dakika. Şöyle. Şu anda bir şey gözükmüyor. Bence de bir şey gözükmüyor. Neyse hadi gel ya, inelim. Ne yapalım, ilerleyelim. E, merhaba, siz turist misiniz? Oh yes. No turist, evet. E, siz Turkish misiniz? No. I am I am from I am from Almanya. Almanya mı? Neyse. Boş onları çok yani. Bu arada biz Türkçe yani bizim dediğimiz şeyden anlamışlar. Yani yoksa nasıl cevap veriyorlar ki? No no no. Hayır anlamış ya. Neyse burada bir kıyafet var. Üstüm falan arkadaşlar. <laughs> Hadi gelin. Şimdi arkadaşlar meyve. Bakın burada ejder meyvesi var. Bundan yiyeceğiz. Çok merak ettim. İlk kez yiyeceğim ben de. Bir de burada mango var. Hadi o zaman. Ay bu çok tatlı. Değil mi kanka? Aa bu çok tatlıymış.
Neyse kanka ya hadi gel. Mango toplayalım. Hop hop hop. Aa, tamam. Kanka e, ilk öncelikle bence sepeti falan oraya koyalım bence de. Hop. Aa, atlayamadım bir dakika. Hop. Tamam. Bunu buraya koyalım. Aa, aşağı düştüm kanka. Hop hop. Gel bakalım buraya. Hop. Koy şunu şuraya. Koy diyorum. Ha, tamam koydum kanka, sen de gel. Tamam kanka hop. Bu U F O'yu da umarım burada unutmayız. Neyse aşağı düştü. Bir dakika bunu şöyle- Tamam burada dursun. Neyse iyi o zaman biz de gidelim gel. Hop. Tamam e, ben ejderleri toplayayım kanka. Hop. İki tane aldım. Kanka e, bir tane mango var da diğeri e, diğer yandaydı. Tamam o zaman gel. Telesekle gidelim tamam. E, telesekle iki kişi binebiliyor muyuz? Binebiliyoruz ya galiba biliyoruz. Bir dakika şu an çok tipli geliyor. Gel. Hadi otur kanka. Hop. Aa, oturamadım. Bir dakika. Ne üstüne oturacaktım da yani. Ben de böyle. Tamam ben de geldim. Kanka acayip güzel geldim ya. Anlatamam. Neyse. <clears throat> Bu kaskata yani çıkartalım. Sen de çıkar kanka. Ay. Çıkaramadım. Çıkmıyor. Çıkarttım. Tamam mango nerede diğer mango? Buradaydı hani kanka, yok mango falan. Kanka kaçırmışızdır. Buradaydı. Ne ne kaçırdı? Kanka ya. Mango falan yok, beni kandırma. Kanka ya. Aa bak buradaydı. Öf kanka ya sen o zaman. Hadi gel yiyelim. Tamam gel. İyi, burada mı yiyelim? Yok ya burada yemeyelim gel. Uy, uy, oy. Neyse. Iı, hadi yiyelim. Ay bu ne? Ben de izlemesi. Ay kabuğunu da soyalım. Ham nam nam nam. Bana da ver kanka ya. Ay, yiyeyim. Kanka ya. Ee, bu ne? Neyse kanka e, akşam oldu. Kanka. Şu anda akşam oldu arkadaşlar. Ama akşam oldu. Arkadaşlar. Şu anda akşam oldu ve gördüğünüz gibi bu çiçekler saat çiçeği olarak geziyor ve burada arı var. Çok şunu tak. Şimdi buradan bal alacağız. Aman bal yok. Aldım. Buradaki çiçekler parlıyor. Ee, bakın bu Ah!
Neyse arkadaşlar, bunu çıkaralım. Neyse biz gidiyoruz. Ev fena karanlık, karanlık oldu. Hadi yapalım, gidelim. Dırın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bizi bir bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, hoşçakalın yani. Evet yani yani arkadaşlar. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bakın U F O arkamızdan geliyor. Uy. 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 Neyse arkadaşlar. Bugün kankamla çok eğlendik. Evet. Bye bye. Uy.